İplik adam koşusu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bu gördüğünüz iplik adamla parkurları geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Bir dakika. Oyunun...
Annem örer seni. Gel buraya. Hayır. Ayağın gitti.
Aa, bu oyunun mantığı bu muymuş? Aa bir dakika, çok eğlenceli şu an. Çok eğlenceli. İplik bittiği yerde kalacak.
Gidiyor.
75'te bitti.
Evet. Çok iyi.
Canlar, oyunun mantığını şimdi anladım. Bir yerde yanarsak ipliğimiz soyuluyor.
Gidiyor işte yani, kesiyorlar bizi.
Yani aynen kesiyorlar.
Gıp diye kesiyorlar yani.
İplik açılarak gidiyor yani. Güzel.
Gel gel bizim eve gel de annem örsün seni, gel.
Arttırabiliyorum. Hızı arttırdım.
Gel.
Ve bunlardan aldıkça büyüyorum. Çok güzel. Bu ne? Motosiklet aldım.
Oo, oo, çok iyi.
Motosiklet aldım. Motosikletle gidiyorum. İneceğim ve gideceğim. 75 falan devirdim. Yüzü görürüm. Yüzü rahat görürüm.
Koş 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 koş. Yuhuu!
Hazineyi aldık daha ikinci bölümden. Çok güzeliz canlar. O 188.
Hazine.
sıradayız. Devam dostum, devam.
Tamam, daha iyisi olacağız. En birinci biz olacağız.
Hep en iyisi olacağız. Birinci olana kadar devam edeceğiz. Ve şu an hızımızı arttırmak istiyorum. Hızımızı en yükseğe kadar.
Yalnız en birinci kimse yani. Nedir en birinci, nedir yani? Birinciysen birincisindir.
Daha birinci yoktur.
En birinci diye bir şey mi var?
Ve hızlanabiliyoruz.
Ya hayır.
Şu an kaya kaya gidiyoruz. Şu an kaya kaya gidiyoruz.
Au au.
Ay, motor belli bir şeyden sonra motosiklete geçiyor.
Au au au.
Ve şu an hiç yanmadan çok güzel gittim canlar.
Ay.
Biz bu oyunları çözdük ya.
Yanmadığına emin misin?
Evet bu oyunlarda profesyoneliz bak.
Hayır, gidemedik.
Yetişmedi. İpimiz yetişmedi. Güzel. Ve bu bölümde de 478. oldu. 456 mı kaç görmedim, çok fazla. Ve ip kazandık ve bunlardan kazandık canlar. Güzeliz.
İp bizi ne yaptı? Doldurdu mu? Ne oldu? Kazak mı oldu?
Ya şu paralar çok önemli. Niye hızımı arttırıyorum bak. 6 seviye, 7 seviye, 8 seviye yaptık yani.
Ama böyle yapınca da çok hızlı gideceğimizi düşünürsek.
Daha iyi, çok hızlı gittiğim zaman daha iyi yönlendiriyorum ben.
Hayır. Aa.
Biraz kesmiş olabilirler mi?
Biraz mı?
Biraz kestiler bence bizi.
İp yumağımız yazık yazık yazık.
75'i gör. Güzel, 86 fena değil canlar.
Hayır.
Fena değil. 86 güzel.
Sena değil mi? Sena kim ya?
Sena değil, fena değil.
Ya fena değil falan derken dili sürçüyor, Sena falan diyor ya.
Şu ne işe yarıyor bilmiyorum canlar. Yıldızımızı yükseltiyoruz ve şu an motorla başladık. Sanırım bu bonus bölüm.
Aa, bonus bölüm. Çok iyi.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Harikuladenin harkında. <laughs> Fevkaladenin de fevkinde.
Farkında. Aynen, güzel güzel. Buradan güzel para ver dostum. Yükseltmemiz lazım bizim. Yükseltmelerimizi almamız lazım. Ya bak, burada sıralamayı farklı söylüyorsun. O şeye göre mi söylüyorsun acaba?
Evet. Sürekli o an bizle birlikte onlar da oynuyor ya. Onlar da yükseliyor demek.
Onlara göre mi? O kadar fazla kişi mi oynuyor o zaman?
Tabii canım.
360 para kazandık canlar, çok güzel.
Güzel bir oyun şimdi. Eğlenceli, güzel bir oyun.
Bence de beğendim. Aa, burada bak kurabiliyoruz.
Aa, inşaat yapıyoruz.
Aynen. Şu an kendimize iplik fabrikası kurduk.
İplik fabrikası.
Bu çok güzel.
Bir de teknemiz var, farkında mısın?
Güzel iplik odası gibi bir yer kurduk. İkilik bir yer var mı? Yok canlar. Şunu da yükseltelim. Tamam, güzel.
Şu an çıktım. Bölümler gitgide zorlaşıyor. Ben hıza vereceğim.
Bak bak.
En hızlı şekilde.
Ayaklarımızı böyle ellerimizi sallaya sallaya.
Sol. Kafam mı yok benim?
Aha!
Benim kafamla sol kolum mu yok?
O kolumuz yok. Tek elimizi tutarak gidiyoruz.
Sağ kolumuzla da tutarak gidiyoruz. Kafam yok. Bir dakika sakin olun. Kafam yok benim. Acıyın bana.
Eyvahlar olsun. İplik yok mu? Kendimize getirecek bir iplik ya.
Bence de bir kendimize... Ha güzel, kafamızda şemsiyemiz var.
Aa, şapkalı olduk.
Ama hayır ya. Bu oyunda kafamızı kolumuzu falan kaptırdık.
Ama hayır. Ben yapamam.
78 fena değil. Bak bu bölüm oynayanlar arasında 114.
Bak 114'e geçtik, gördün mü?
sıradayız o zaman.
Bence de bölüm bölüm atıyor yani.
Güzel güzel canlar.
En birinci olamayacağız.
Bence de en birinci olamayacağız. O bölüm arasında oynayanlar arasında birinci olmak zormuş.
<laughs> Çünkü evet aynen o bölüm için yükseltme yok şu an.
Güzel. Hop hop. Güzel. Buradan şöyle bir hamle.
İyi. Yanlış hamle yapma lütfen.
Yanlış hamle yapmayacağım. Sanırım şu hamle bizi...
Hayır, ne yaptın?
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Yumak olarak gidiyoruz.
Aynen yumak olarak <laughs> yolumuza devam ediyoruz.
Yumak olarak gidiyoruz.
Nasıl iş ya?
Hayır ya.
Hayır ya.
Şu an bak kolumla gidiyorum sadece. Kollarımızla çeke çeke gidiyoruz.
Yani
Ve şu an 50'yi gördük.
bu oyunu beğenmedim. Bunu bizi 500 yap ya.
<coughs> Oyun çok zor.
500. Buraya gelmeye şeyimiz yok. 500 at bizi.
Bence de şu an çok kötü oynadık. 80 yaptım canlar. Güzel. Burada kafamıza vurdurmamamız lazım.
80 80 100'e 60.
Ama buralar zor biliyor musun? Bak.
Evet. Bak çok iyi büyüdüm.
Güzel. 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 Motora da bindik.
Hoppa. Motoru da aldın.
Güzel. Motor.
Evet. Yaparsın sen bu işi.
Yaparsın yaparsın. Şu an güzel gidiyoruz.
Oo, çok iyi geldik.
Şu an bence 100'ü görür canlar.
Çok iyi geldik.
100 yok sanırım ama bak 100 var mı? 95'ten sonra şeyi almaya gidiyoruz.
Büyük bir yumak halinde devam ediyoruz.
Aynen hazineyi almaya gidiyoruz. Bak, bölümü oynayanlar güzel oynamaya başlamışlar.
Aynen çok iyi yapmışlar. Çok güzel oynamışlar.
Ve şu an hızlandırma da alacağım canlar. İki kere de hızlandırma yaptım. Daha da hızlı gidebileceğiz artık. Ama burada gidecek ya ayaklarım.
Ya ama niye ya?
Ayaklarımız soyuldu. Ellerimizle gidiyoruz. Yumakları toplam.
Neyse yolda biraz ayak yaptık.
Bence de.
<laughs>
<laughs> Hop şöyle. İkili yerden.
Ay,
Güzel güzel. Rengarenk bir yumak olduk canlar. İkili mi şunlar? Yani fena değil bir yumak olduk canlar.
oo, yine iyi geldik.
Yine fena değil diye düşünüyorum.
Evet, güzel güzel bir yumak olduk.
Baksana sona kadar bile geldik.
Oo, evet.
Güzel. Hiç beklemiyordum bu kadar gelmemizi. Ve sona kadar gelirsen çekişleri topluyorsun. Çekişleri topladığın zaman da ne oluyor? Gidip yükseltebiliyorsun.
Evet, bir yumak daha kazandık.
Hızlanmayı arttıracağım canlar. Aynı zamanda hızlanmaya verebildiğim sürekli hızlanmayı arttıracağım. Bak sürekli hızlanmaya.
İki kişi mi olduk?
Ben iki kişi mi yönlendireceğim? O başka biri mi? Şu an başka biriyle oynuyoruz sanırım.
Ama çok kötü oynadım bu senin.
Şu an kalkanım var. Hayır, kalkanım olduğu için böyle oynuyorum. Şu an bonus bölümde. Kalkanım olduğu için onları kırabildim.
Dedim ki yani böyle de oynanmaz yani.
157. Bu bölümde güzel oynamışız canlar. 157'ye geldik. Hayır dostum hayır. Artı 300. Güzel güzel hızımızı yükseltebileceğiz tekrardan diye düşünüyorum. En hızlı biz olacağız. En hızlı. Hıza vereceğim.
Evet, yükseltiyoruz tık tık.
11 var. Şurada yumak fabrikasını yumak yapalım. Buraları da yükseltelim. Güzel güzel canlar.
Oh.
Yumak fabrikasını büyütüyoruz. Hıza ver dostum güzel.
Tamam.
Şu mıknatısı değerlendirmemiz lazım.
Evet.
En büyük biz olacağız. Buralardan hiç yanmamam lazım. Hiç yanma dostum.
Bence de, bence de, bence de, bence de, bence de.
Hiç yanma. Hiç yanma.
Ah.
Ne oldu?
Son anda hiçbir şeyimiz kalmıyordu az daha.
Neden öyle bir şey yaptık?
Bilmiyorum. Niye öyle bir şey oldu anlamadım canlar ama yine 90'a kadar geldik yani.
Ben şok.
Zorlansak da 90'a kadar geldik.
Bu bölümü dedik güzel geçmemiz lazım dedik.
Bence de bu bölümde hiç çok kötü bir şeyler yaptık canlar ama diğer bölüm daha güzel oynayacağız.
Çok kötü bir şeyler yaptık ama nasıl yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum ama dokunmadım diye gördüm ben. Ya hayır, çok hızlı olduğu için anlamıyorum. Bak mesela şu an kalkanım var ya.
Kalkan var.
Pıtır pıtır kıracağım hepsini.
Çekilin yoldan, geliyor kaptan düt düt.
Kalkan, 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 kalkan. Kalkan, kalkan gitti.
Kalkan gitti.
Şu an güzel aldım. Hepsini aldım. Şunu da al. Güzel canlar. Burada en azından bir 95'i görür diye düşünüyorum. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum. 97.
Hadi.
Az daha gitse şey alacaktım.
Hazineye gidemedik.
O zinedin de şey çıkıyor. Çekiç çıkıyor. Evimizi, yumak fabrikamızı güçlendirebiliyoruz.
Alamadık.
139 güzel.
Alamadık.
Arttırabiliyorsam bir hız daha arttırıyorum diyecektim. Arttıramıyormuşum canlar. Yıldızımız 9 oldu.
Hoppa. Evet işte bu.
Üst taraftan elmasları toplayacağız. Güzel.
Teyzenin yumak paketine bas.
Kafamızda şey mi var?
Au. Çok kötü.
Bence de şu an çok kötü oldu. Şu an kollarımız var sadece. Ayaklarımızı geri aldık canlar.
Kafamızda karpuz sepeti mi var?
Hayır, alamadım oradaki yumaklarda. Kafamızda aynen karpuz sepetiyle gittik. Şu an 70 falan anca görürüz canlar. 70 falan anca diyordum. Aa, güzel, 93.
93'ü gördük.
Fena değil. Sıralamada da 182'deyiz.
Yani sepetimizi de aldık geldik. Bakınız görüyorsunuz.
Ya bu oyunlarda reklam izlemeyi amaçlıyorlar canlar. Yani diyorsun reklam izlersen gelişebilirsin diyor ama biz de reklam izlemeyi sevmiyoruz.
Çünkü video arasında o kadar reklamı kim bekleyecek?
Bence de canlara reklam izletmek istemeyiz.
Yani. Biz reklam sponsoru muyuz?
Güzel, şu aradan geçeceğim.
<laughs>
Güzel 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 güzel. Aa!
Ya!
Hayır ya, yine sol kolumu verdim ya.
Hayır.
Neyse, motosiklete bindik en azından.
Sol kolumu verdim ben senin için testereye.
Hayır hayır hayır. Ha güzel. 5 3 tane daha kazandık canlar. 162. olduk.
Canlar bunlar gerçek şarkılar yani. Yapılmış şarkıların üstünü ben coverlıyorum yani. Sonra Burçin ablaya <laughs> ne biçim şarkı söylüyorsun demeyin.
<laughs> Hızlandırmayı alabiliyoruz canlar. 277 ile birlikte bonus levelde bayağı bir toplayacağım.
Oo,
Bak bak motosikletlerle.
harikasın dostum.
Güzel, toplayabildiğim kadar toplayacağım. Çünkü bunlarla yükseltme yapıyorum. Şurada üçlerini de alacağım bak. Bırı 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 bırı.
İkili aldın ama.
İkili mi aldım?
Evet.
Çok hızlıydım demek. Üçlüye yetişemedim.
Hiç bu taraftaki ortadan gitsen ikisini de alacak ha.
Bence de ortadan gitsem ikisini de alabilirdim.
Neyse olur böyle vakalar.
Şu an rengimizi değiştirebiliyor muyuz? 352 para gelmiş. Çok güzel. Burada yükseltme yapabiliriz artık.
Bakalım hızımızı yükseltebileceğiz mi?
Önce kumaşlarımızı arttıralım dostum.
Evet.
Kumaşlarını arttır. Kumaşlar çok önemli. Güzel.
Evet.
Fabrikamızı büyütüyoruz. Bir tane de hıza verdim canlar. Şuradan bolca kumaş alacağım.
Oo, kıyafetimiz çok güzel baby.
Şuradan tekliden... Ah. Çok kötü oldu.
Ah.
Kay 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 kay. Çok kumaş al.
Şeyde su kaydırandan kayıyormuş hissi vermiyor mu? Hayır, kafamız gitti.
Kafamızı mı soydular?
Ya var ya şunlara dokunmasak bayağı ileri gideceğim ama yapacak bir şey yok.
Bence gideceğiz.
Şu an güzel.
Gittik bak.
3 tane daha aldık canlar. 190, 391. sıraya geldik.
Bu her bölüm için değiştiği için artık sıralama benim için önemli değil.
Bence de sıralama çok önemli değil ama güzel gidiyoruz. Bir yumak daha aldık ekstra.
Yumaklarımız, canımız, kanımız. Çünkü bizi yumaktan yapmışlar.
Ya oyun eğlenceliymiş ama böyle gelişmek için çok uğraşman gerekiyor. Kalkan alıp uçacağım buraya.
Al sana.
Aa, kafamıza bir şey geliyor.
Aa, bu şey Kızılderili şeyi.
Aynen güzel oldu. Şu an devam ediyor mu hala?
Şapkası.
Emin değilim.
Hop, şu an etmiyor.
Şu an etmiyor değil mi? Ona göre oynamam gerekiyor.
Hayır. Hayır.
Mıknatıs kesinlikle almalıyım.
Ah.
Bu çok güzel oldu. Ve bolca elmas topladık bu sayede canlar. Motosiklete de son anda binmiştik aslında. İnşallah sona kadar gider.
Bence gidecek ya. Hayır.
Gidemedik. Gidemedik.
Ne yaptık biz? Hangi kolu verdik, hangi kafayı verdik oraya? Ne yaptık biz?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Şu an canlar bir kere daha denemek istiyorum hızlı bir şekilde. Çok eğlenceli çünkü oyun. Oyunu bayağı beğendim.
Evet, oyun güzelmiş.
Hızlandırma veremesem de artı şundan verdim. Bu da mıknatıs.
Uç.
Mıknatısı alsaydım.
Ay, mıknatıs alsaydın.
Uçmak çok yanlış bir hamle oldu.
Kim dedi sana uç diye? <laughs>
Sen dedin sanırım. Şu an gördüğün gibi ayaklarımız falan yok. Kolumuzla gidiyoruz.
Ayaklarımız yok, sürünüyoruz.
Kolumuzla gidiyoruz. Aynen kolumu da vermeyeyim lütfen.
Sürünüyorum. Verdik.
<laughs> Şu an hiçbir şey olmadı. Yine sürünerek gidiyoruz.
Evet, bizden çok bir şey beklemeyin bu bölümde.
Canlar beğendiyseniz bu tarz oyunların devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.